Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kayısılı, muzlu, yulaflı bir smoothie hazırlayacağım. Dışarıda çok pahalı olup evde hemen hazırlayabileceğiniz çok ekonomik bir içecek. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerimiz iki yemek kaşığı yulafımız, dört adet kaysımız, bir su bardağı sütümüz ve bir yemek kaşığı balımız, bir adet de muzumuz var. İlk yapmamız gereken muzumuzu soyalım ve doğrayarak robotumuzun içine atalım. Muz, kayısı, bal ve süt, yulaf bir araya geldiğinde hem vitaminli hem de çok doyurucu bir lezzet oluyor. Kayısılarımı güzelce yıkadıktan sonra çekirdeğini alıyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kayısılarımızı da muzumuzun üzerine koyalım ve bir yemek kaşığı kadar bal ekleyelim. Eğer isterseniz balı daha da azaltabilirsiniz. Ama bal gerçekten hem vitaminiyle hem de lezzetiyle bu içeceğimize çok güzel bir tat katıyor. Şimdi yulafımızı da ekleyelim. Sütümüzü de ekliyoruz ve ben dört dakika kadar bu şekilde robotumu çalıştırdım. Siz daha az ya da daha çok çalıştırabilirsiniz. Kıvamına bakın. Eğer pütürlü istiyorsanız daha az, pütür olmasını istiyorsanız daha çok çalıştırabilirsiniz. Ben kıvamını bu şekilde yaptım. Çok çok lezzetli oldu. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Hem doyurucu hem de tadı mükemmel bir içecek. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.